Herkese merhaba. Bugün bambudan Öğretmenler Günü için minik sepetler hazırlayacağım. Bambularımı suyun içine koyup iyice yumuşamasını bekliyorum. Bambuları 15 dakika kadar beklettim. Keseceğim bambuyu çıkartıp boyutuna göre kesiyorum. Kullanacağım kasenin tabanı bu şekilde düz oluyor. Üçgen şeklinde gelen bir kase örmek çok zor. Bu nedenle düz bir kase seçtim. Buna göre sepetler hazırlayacağım. Yükseklik 5 santim. Çapımız da 9,5 boyutunda bir kase. 15 adet çubuğu 45'er santim kesip hazırlıyorum. 15 tane kestim. 8 ve 7 olacak şekilde ikiye ayırdım. 8'limi alta yerleştireceğim. Şu şekilde iki ucu birleşip ortamı belli ediyorum. Bunu alta koydum. Aynı şekilde yedilimi de şu şekilde ortasını belli edip artı şeklinde 8'in üzerine koyuyorum. Bir tane ıslattığım bambuyla örmeye başlayacağım. Bambumu şu şekilde karşıya getirdim. Bu benim kilidim oluyor. İpimi geri kırdım ve alttan geçirerek örmeye başlıyorum. İlk başta bu şekilde bir üstten bir alttan yapıyoruz. Bu bizim kilitleme yöntemimiz. 4 sıramız bu şekilde bitti. 4 sıradan sonra ipimizi şu şekilde geri atıp 4 sıra aynı şekilde kilitlememize devam ediyoruz.
İlk başta koyduğum fazla kalan ipimi kesip düzeltiyorum. 4 sırada tamamladıktan sonra çubuklarımızı ikişerli ayırarak örmeye başlıyoruz. Bir üstten, bir alttan. Bunları ayırıyoruz böyle. Bir üstten, bir alttan. Bacakları açarak gidiyoruz. Bunlar bizim iskeletimiz olacak. Şöyle açıyorum. İpimi yerleştirip parmağımla basıyorum. Bundan ayrı kalması önemli değil. Bunlar üst kısmı gidince toparlanıyor. Tekli kalıyor. Bunu da diğer tarafın kısmıyla birleştiriyoruz. Şunları içeri doğru çekip örgümün daha düzgün durmasını sağlıyorum. Aşağı indiriyorum. Bir sıram tamamlandı. Buradan sonra daha önce alttan ördüğümü üstten, üstten ördüğümü alttan geçirecek şekilde ipimi yerleştiriyorum.
Bu açılanlar bunu yerleştirdiğim zaman toplanacak. O yüzden tedirgin olmamıza gerek yok. Örgümüzü daha önce üstten ördüysek bir dahakine alttan, alttan ördüysek üstten olacak şekliyle istediğimiz boyuta gelene kadar bir alt bir üst şeklinde ilerliyoruz. Bambunuz kurumaya başlayınca şu şekilde bir fısfısla ıslatıyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Tabanımızı yerleştiriyorum. Boyutum tam kaseme göre oldu. Şu şekilde ipimi altta bırakıyorum. Çubukları yukarı kaldırıp bir öndekini bir sonrakinin arkasından geçiriyorum. Bir öndekini bir diğerinin arkasından geçiriyorum.
Son bir taneyi yine aynı şekilde bir sonrakinin içinden geçirip iskeletimi oluşturuyorum. Şöyle düzelteyim. Ortasına kasemizi yerleştiriyoruz. Şekil alması daha kolay olsun diye çubuklarımı şu şekilde dik dik mandallıyorum. Daha sonra ördükçe şekil alıyor. O yüzden mandalları kullanmamıza gerek kalmıyor ama ilk başta çok eğik durmaması için, daha rahat örmek için mandallıyorum. Mandalsız da örebilirsiniz. Hani eliniz yatkınsa, düzgün tutabiliyorsanız mandala gerek yok. Ama bu pratik hale getiriyor. Dışarıda kalan ipimizle bir üst, bir alt, bir üst, bir alt şeklinde örmeye devam ediyorum. Çubuklarınız kurumaya başlayınca mutlaka ıslatın. Hem işinizi kolaylaştırır hem de çubuklarınız kırılmaz. İpim bitti. İp eklemeyi göstereceğim. İpimiz burada bitti. Bunda değil, bir önceki altta kalan kısmın oraya yerleştiriyoruz. Şu şekilde uç kısmı açıkta bırakıp örmeye devam ediyoruz. Daha önceki ipimin bittiği yere kadar aynı şekilde devam ediyorum. Böyle. Diğer ipim alttaydı, alta, üstteydi. Üste koyuyorum yeni ipimi. İpimin bittiği yerden sonra daha önceki ip alttaysa yeni öreceğimi üste bırakıyorum. Daha önceki ipim üstte ise alttan geçirip örmeme devam ediyorum.
Devamlı alta doğru çekip daha düzgün bir hal almasını sağlıyorum. Ördükçe bu şekilde alta çektim. Daha muntazam ve daha sık olacaktır.
Örme işlemimi bitirdim. Kasemin burasına geldi. Şurada kesiyorum. Sivri kesip içeri girmesini daha kolay olmasını sağlıyorum. İçinden kasemi şu şekilde çıkartıyorum. Şu kısmı içine yerleştiriyorum. Burada örme işlemi bitti. Şimdi bu çubukları kapama yapacağım. Kapama işleminde ikili çubuğumu bir öncekinin arkasından geçirip ölçüyorum. Sivri olacak şekilde kesiyorum. İçine şu şekilde açıp içine yerleştiriyorum. Bunu da onun yanına yerleştiriyorum. Bu şekilde bunu alıp bir öncekinin arkasından geçirip ölçüyorum. Sonuncu çubuğu gelince bir öncekinin arkasından geçirip yerleştiriyoruz.
Bu şekilde ileri doğru ittiriyorum. Diğerini de yana yerleştiriyorum. Sepetimiz bitti. Çok şirin oldu. Başlangıç çubuklarını iyice kuruduktan sonra kesiyoruz. Daha önce hazırladığım, bitirdiğim sepetten kesim şeklini göstermek istiyorum. Daha önce kuruyan bir sepetim. Şu şekilde kesicimi yan tutur, sivri olacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde sepetimi bitiriyorum. Diğer sepetim de iyice kuruduktan sonra kesim yapıp hazırlayacağım. Sepetime çikolatalarımı koyup hazırlıyorum. Ben çikolata ve kahve ile dolduracağım. Birkaç tane arka kısma yerleştirdim. Bir tane kare çikolata yerleştiriyorum. Kahvelerimi koydum. Çikolatalarımdan atıyorum. Paketlemek için şeffaf defter kaplığını ikiye kestim. Ortaya yerleştirip uç kısımları toparlıyorum. Bağlamak için yırtık iplik kullanacağım. Sepetime rengine uygun olması için. Bu şekilde bağladım. Bu kısma da not yazacağım. Delgeçle delip geçireceğim. O şekilde bağlayacağım tekrardan. Sepetimiz artık hazırdır. Ben çok beğendim. Çok şirin oldular. Umarım öğretmenlerimiz de beğenir. Sizin için de bir fikir olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.